İçinde bulunmuş olduğu Recep ayının, yani mübarek 3 ayların bir ayı olması hasebiyle 3 aylardan gelen bir mübarekliği de bu geceye eklemiş oluyoruz. Etti 2. Üçüncüsüne baktığımız zaman Recep ayı aynı zamanda İslam gelmeden önce de haram aylar denilen ve o aylarda saygı duyulan, böyle kimse kimsenin kanına girmediği, çapulculuk yapmadığı, kalp kırmadığı adeta bir özel zamanlar dilimi olarak ifade edilen o haram aylardan birisi olması hasebiyle de onun mübarekliği bir kat daha katlanmış olur. Etti 3. Dördüncüsüne geldiğimiz zaman Regaib Gecesi her Recep ayının Cuma gecesidir. İşte her Cuma gecesinin de biraz önce okumuş olduğum o duaların reddolunmadığı, kabul olunduğu o 5 geceden biri olması hasebiyle de Cuma gecelerinin kendilerine has bir mübarekliği var. O mübareklik de bu Regaib gecesine ekleniyor.